Merhaba değerli FTV izleyicileri, bir programda daha sizlerle birlikteyiz ve önemli bir gelişme ile karşı karşıyayız. Önemli gelişmenin odağındaki materyal önemli bir video değerli izleyenler. Hatay'da gerçekleşen ve şu anda bir röportajla tespit edilen, kamera kaydına alınan önemli bir olayla karşı karşıyayız. Milli güvenlik sorunu olabileceğini düşündüğümüz ciddi bir mesele olduğunu düşünüyoruz. Çünkü İzlediğinizde gerçekten hem gözlerinize, duyduklarınıza da inanamayacaksınız. Gerçekten biz bile videoyu birkaç defa izleyerek acaba mı dedik ve bu yüzden isterseniz öncelikle videoyu izleyelim ve daha sonra üzerinde konuşalım. Çünkü gerçekten üzerinde hem diplomatik anlamda hem de iç politika anlamında ciddi bir şekilde gündeme alınması gereken bir video olduğunu düşünüyorum. Hemen isterseniz videoyu izleyelim.
Burada askerler var ama burada İtalyan askerleri var. From Italy. Yes. Gördüğünüz gibi burada what's your aim for you are for here? You are here. Why?
For to help the people to
What are Turkish people? What are you doing here? Clearly.
We can speak.
Okay.
We are here to help.
Just help. Okay. NATO aracı görüyorsunuz, NATO şeyi var. Dönüyor gördüğünüz gibi şu anda. Bunlar İtalyan Birliği. Türk topraklarında NATO aracı, plakası da belli.
Evet, what is your aim? Ne bileyim, değil mi? Evet, enteresan bir durum. Videoda da gördünüz, Hatay sokaklarında NATO askerleri dolaşıyor ve üstelik dolaşan NATO askerlerinin İtalyan olduğu bilgisini de bu konuda uzman kişilerce, bu meselede sembolik okumaya sahip kişilerce de çözüldüğünü videoda gördünüz. Önemli, büyük bir habercilik olayı Hatay sokaklarında dolaşan NATO askerlerinin üstelik amaçları sorulduğunda yardım için geldik dediler. Bu da çok enteresan bir bilgi. Acaba ne kastettiler? Yardımdan işgali kastetmiş olabilirler mi? İşte asıl önemli olan bu. Yani yardım etmek için derken kime yardım etmek için geldiniz? Yani bu yardımda acaba birbirinizle yardımlaşarak Orayı mı işgal edeceksiniz? Bu konuda ciddi endişeler içerisindeyiz değerli dostlar. Ayrıca bir bilgi daha şu anda tam ben bu videoyu izlerken ve sizin için bu videoyu hazırlarken elime ulaştı. Bunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Evet, şu anda dolaşan NATO askerlerinin olduğu Hatay biliyorsunuz ülkemizin sınırları içerisinde bir ilimiz ve burada enteresan olan bizim çok önceden, yıllar öncesinden NATO üyesi olduğumuz bilgisi. Yani biz NATO'ya üye olmuşuz değerli izleyenler. Bu da enteresan bir bilgi. Acaba üyelikle neyi kastettiler? Bizi nasıl üye yaptılar onu da bilmiyoruz. Yani üyelikten kastedilen acaba özel bir devlet falan mı olduk? Onu da bilmiyoruz ama bu bilgiyi de, bu üyelik bilgisini de sizinle paylaşmak istiyorum. Evet, maalesef evet, durum bu. Yani içinde bulunduğumuz trajik durum bu. Trajik durum bu videodaki vaziyet. Yani aslında entelektüel, düşünsel altyapı itibariyle, yani aktüel yanı itibariyle değerli dostlar, manzaramız bu videodan ibaret. Yani orada enkaz altında canıyla uğraşan insanlar, daha ben bu videoyu şu anda çektiğim gün bir enkaz altında kalmış dostumdan duydum. Yıkılan evinin fotoğraflarını paylaştı. Hala evet canlı olarak enkazdan çıkmışlar ama psikolojileri enkazda, endişe içindeler. Onlar bu haldeyken biz de böyle amatör videolarla dikkat çekme derdindeyiz. Acaba araştırdım, yani kendisini hiçbir zaman tanımam, dinlemem, izlemem, takip etmem. Erkan Türük'ten diye bir zat 13. Cumhurbaşkanı adayıymış. 100.000 imza toplar mı? Vallahi toplar. Şaşırmam. Yani sosyolojik açıdan bakıldığında bu 100.000 imzaya da 100.000 müşteriyi de bulur diye düşünüyorum. Ama şunu araştıracağım bu videodan sonra. Yani siz bu videoyu izlerken veya daha sonrasında bu zat da Beyaz TV'ye çıkmış mı? <laughs> Ya da Beyaz TV'nin haberi yoksa vasıtamızla haberi olsun. Güzel bir malzeme. Beyaz TV sever böyle şeyleri. Veya İlkay Buharalı veya Ferda Yıldırım'ın haberi var mı? Yoksa bence değerlendirilebilir. Belki de vardır da bizim haberimiz yoktur. Çünkü izlemedim, ilk defa karşılaştım. Şöyle dolaşıyordum sosyal medyada ne var ne yok diye. Sonra bir baktım Hatay'da dolaşan NATO askerleri deyince bir izleyeyim dedim. What is your aim, ne bileyim.
Gibi bir durum. Yani I am your English kurban. İçinde bulunduğumuz vaziyet bu değerli dostlar. Ve arkadaşımız bunu üstelik NATO bayraklı araçlarda göstererek burada Hatay sokaklarında NATO askeri dolaşıyor demiş. Bakın arkadaşlar, size <laughs> altına yapılan yorumları okuyacağım tweette. Kendi Twitter sayfasında da paylaşmış. Türkiye NATO <laughs> üyesi, İtalya NATO üyesi, dolayısıyla orada olmaları normal değil mi? İzmir'de de var demiş birisi. NATO karargahı olduğu için NATO askerinin caddede olması biraz normal değil mi diye. Allah'tan böyle normal insanlar da var yani, böyle normal yorumlarla mukavemet gösterecek. Vay be, NATO üyesi bir ülkede NATO askeri. Yani vatandaş söyler, yorumu yapar yani. Bir de bu titanyum geyiği var, inanır mısınız? Onunla ilgili bir paylaşım gördüm. Yani işte bu titanyumla atılan miller midir nedir, uydudan atılıyormuş ya onlar atmosfere doğru giderken. Hatta onu da işte yine video editleriyle göstermişler. Yani bilmiyorum, hani bu kadar mı yoksunluk içindesiniz arkadaşlar? Hani bu tıklanma mı, bütün gelir kaynağınız bu tıklanmalara mı bağlı, bu tanınmalara mı bağlı? Böyle mi yürüyor bu işler? Yani bizim videoların sizin kadar rağbet görmemesi bizim bu işleri becerememizden kaynaklanıyor. Bilmiyorum, rağbet görme endişesinde de değiliz. Akli dengesi ve psikolojik durumu yerinde olan bir kadroyu arzu ederiz ki akli dengesi, psikolojik durumu yerinde olan insanlar izlesin. Biz bu anlamda daha çok niteliğe önem veriyoruz. Tabii bu işin başka bir tarafı ama gerçekten durum vahim. Birisi yorum yapmış bu mil geyiğine, işte mil atılıyor filan. Demiş ki kardeşim, atılan mil atmosferde, o senin dediğin titanyum atmosferde ateş parçasına dönüyor. Düşün ki bir göktaşının dünyaya düşüşünü ya da dünyaya atmosfere gelişini düşünün. Yanıyor, parçalanıyor. Olduğu gibi o kütle isabet etse neler yaşanırdı? İşte o atıldığını düşündüğünüz titanyum miller de atmosferde birer ateş parçasına döner ve dağılır. Bu yorumu da yapınca birisi demiş ki siz demiş dış güçleri bilmezsiniz. O titanyumun etrafı, bakın savunma bu. Bu tweet'i atan kişinin savunması bu. Siz bilmezsiniz, dış güçler bu titanyumun etrafını koruyucu maddelerle kapatıyorlar. Siz bilmezsiniz diyor. Ney koruyucu madde? Hadi konuş. Adam sana o titanyum millerinin artık mil mi çubuk mu neyse işte yani yarım yamalak mevzuları ben de yarım yamalak dinliyorum. Çok fazla vakit ayırmamaya da çalışıyorum. Atmosferden düşerken onlar yandığını, ona titanyumun bile O şekilde dayanamayacağını söylüyor. O bunu söylerken arkadaşın, bu paylaşım yapan arkadaşın savunması ne biliyor musunuz? Sen bilmezsin, dış güçler onu koruyan şeylerle örtüyor. Ne abi? Ne ile örtüyor? Bak adam sana bunu söyledi. Hangi maddeyle örtüyor? Madem dış güçlerin bunu yapacağı kadar bilgiye ulaşmışsın, o maddenin ne olduğunu bilmiyorsun. Sen bilmesin, dış güçler onu koruyorlar. Koruyucu bir maddeyle örtüyor. Ya buradan amatörlüğün belli. Geçiyorum. Birisi yazmış başka bir yorumda, demiş ki bu çubuk geyiğini yapan kişiye, işte ya kardeşim demiş, senin bu dediğin bilgiler İstanbul'un falanca yerinde simitçide yahut falanca kahvehanede falan efendi de zaten mevcut demiş. Adam oradan bile almış. O kahvehanede konuşulanları siz hafife almayın. Eskiden Osmanlı'nın duruma hazır olmak için yürüttüğü bir istihbarat taktiği vardı. Bu da bir istihbarat taktiği. Kahvehanedeki bilgiler doğru demiş. Allah aşkına ya. Abi yani benim bakın bunu araştırın. Yediğimiz içtiğimiz besin maddelerinde ne oranda etkiler var, neler var da bu tür insanlar son dönemlerde çok fazla türedi. Çok merak ediyorum. Gerçekten merak ediyorum yani. Varsa bilginiz yorumlara yazın. Esen kalınız.